Yemek saatinde gidiyoruz. Ayıp olacak.
Yabancı yer mi Gül? Yedik deriz.
Şu kız da ağlamasa bari. Laf ediyorlar.
Allah Allah, ağlarsa ağlar. Dedesinin evi orası. Anam katil.
Eyvah, bir hadise çıkmasa bari.
Tüh, iki dakika önce kaçabilseydik. İyi akşamlar.
İyi akşamlar koçum. Gezmeye mi?
Kayınbabamlara müsaade edersen konuşacaklarımız var da.
Müsaade sizin koçum. Güle güle.
Efendim hoş geldiniz. Hayırdır inşallah, ne oldu? Sedat Bey iş kazası diyor ama.
İş kazası komşum. Aynen. Laf çıkarmayalım.
Belli canım, sandık düşmüş.
Sevim koş, katil geldi.
Anam.
Sopayla mı vurdun? Yaşamaz o fazla, yaşamaz.
Darp yok sayın abim. Kaza. Kaza.
Sandık düşmüş sandık, iş kazası. <laughs>
Yok yok. Yok.
Anam Hanife ağlama kızım.
Şunun zırlamasından da fenalık geliyor insanın içine.
Hakikaten bayılttı. İki lokma yedirtmedi ağız tadıyla.
Ne yapalım, çocuk mu, atacak mıyız sokağa?
Ne çekildiniz öyle? Siz de gelin şuraya. Yiyelim Allah ne verdiyse.
Afiyet olsun babacığım. Biz o işi yaptık. Sayende her gün kavurma yiyoruz.
Kavurma mı? Bitmedi mi hala kurban eti?
Biter mi? Bereketli maşallah.
Yemeğe değil baba, konuşmaya geldik şu Asım'ın işini.
Neymiş Asım'ın işi?
Nişan meselesi Halil Bey, nişan.
Ona ben karar veririm. Kimseye düşmez.
Yine sen ver de baba. Bir de çocuğun fikrini bir sor.
O kim oluyor?
Sen de vakitsiz iş yaptın Halil Bey. Tam şöyle biraz toparlanmak üzereydik. Nişanlar, düğünler.
Babamla konuşuyoruz biz burada Sultan Hanım.
İyi canım. Senin babansa bizim de kocamız.
Senin derdin başka.
Neymiş derdim?
Para gidecek diye. Aldıramadın daireyi babama.
Te Allah gözünü kör etsin.
Senin gözünü kör etsin.
Güzel konuşun birbirinizle.
Evet canım, hemen kavgaya dökmeyin işi.
Konuşuyoruz şurada güzel güzel.
Baksana şunun söylediğine ama abi.
Yalan mı?
Hey! Güzel konuşun dedim. Kırarım boynuzunuzu. Günaha sokmayın insanı akşam vakti.
Otur enişte, ye yemeğini. Sinirlendirmesenize canım şu adamı. Tansiyonu yükselecek Allah korusun.
Otur babacığım, Allah korusun. Sinirlenme.
Güzel konuşun Gül.
Ne güzel konuşacağım canım. Baksana şuna. Sonradan gelmiş ailemizin her bir işinin içinde.
Bacım ayıp oluyor ama sonradan sonradan. O da onun helallisi.
Karışacağım tabii. Kudurdunuz çünkü kocamı yolamadınız diye kudurdunuz.
Ne dedin ne? Alçak karı! Al sözünü geriye!
Almıyorum. Hadi bakalım ne yapacaksın? Ne yapacaksın sen ha? Söyle.
Paralarım vallahi seni! Sen yolarsın!
Ha? Ne yapacaksın sen? Kime paralıyorsun ha?
Ağzından çıkanı kulağın duysun!
Ne yapacaksın?
Höt! Şimdi ben paralayacağım sizi. İblis tut şunları.
Aa, sen utanmaz seni.
Tutuyorum babacığım, sinirlenme.
Ayıp vallahi ayıp.
Utanmaz.
Sensin!
Ağız tadıyla bir yemek yedirmediniz ha.
Terbiyesiz seni.
Bir dakika Gül aa.
Terbiyesiz. Kime paralıyorsun lan?
Hmm, şu kurban eti de.
Bir vuracağım şimdi.